Kimbapımızı yapmaya başlamadan önce nori yosunumuzu, ton balığımızı, mayonezimizi, bir tane kırmızı biberimizi, üç tane yumurtamızı ve iki tane havucumuzu hazırlıyoruz. Ve bir bardak pirinç. Ardından yıkadığımız kırmızı biberi ince uzun bir şekilde doğruyoruz ve havuçlarımızı soyuyoruz. Havuç sert olduğu için havuçlarımızı olabildiğince ince doğruyoruz. Yosunları e, keserken yırtmaması için. Ben iki bardak pirincim için altı bardak suyumu e, önce kaynatıyorum. Kaynattıktan sonra pirinçleri eğer tuzlu isterseniz suya kaynadıktan sonra tuz katabilirsiniz. İstemezseniz direkt pirinçleri kaynayan suyun içine döküp kapağını kapatıyorum. İçine isterseniz ton balığı koyabilirsiniz. Önce ton balığının yağını süzüyoruz. Ardından mayonez koyup karıştırıyoruz.
Kimbap'ın içine doyurucu olması açısından, e, omlet koyuyorlar. O yüzden önce istediğim kadar yumurtayı çırpıyorum. Ardından, e, istediğim baharatları koyarak pul biber, nane koydum ben. Omletimi pişiriyorum. Baharatın topaklanmaması için ben yumurtayı tavaya döktükten sonra baharatlarımı koyuyorum. Nane yumurtanın kokusunu alması açısından, e, güzel oluyor.
Kimbapı rulo şeklinde saracağımızdan spatula yardımıyla omleti düz bir şekilde kesmeye çalışıyoruz. Kenarlarını kullanmayacağımızdan kenarlarının çok bir önemi yok. Yosun yapraklarını sarmak için normalde bambu Amerikan servis kullanılıyor. Fakat evde bulamadığımız için peçe, iki kat peçeteyi önce yayıyoruz, ardından yosunu koyuyoruz. Pilav sıcak olmazsa pilavınız yosunuza yapışmaz. O yüzden pilavın sıcak olmasına dikkat ediyoruz. Pilavımızı yaydıktan sonra havucumuzu, kırmızı biberimizi, omletimizden bir tane, isterseniz daha fazla koyabilirsiniz, ton balığımızdan ve ben biraz turşu ekledim. Ardından sardığımız yosunu yırtmamaya dikkat ederek bastırıyoruz ve bastıra bastıra sarmaya devam ediyoruz. Eğer isterseniz tercihen hindi füme kullanabilirsiniz veya salam da olabilir. Biz farklı olsun diye ton balığı dışında bu sefer iki sıra omlet ve füme kullandık.
Kimbaplarımızı yaptıktan sonra bir tane de üçgen kalıbımız olmasa da onigiri yapmaya çalıştık. Eğer bıçağı her kesişinizde suyun altına tutarsanız ya da ıslatırsanız bıçağınız yosunu yırtmadan dümdüz bir şekilde kesecektir. Bir parmak kalınlığında kimbaplarımızı kestikten sonra tabağımıza diziyoruz ve servise hazır olmuş oluyor. İsterseniz üstüne susam çörek otuyla süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar.